YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kış hazırlıklarına devam ediyorum. Bugün sizlere dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır onun tarifini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen yapımına geçelim. Burada ayıklayıp yıkamış olduğum 1,5 kilo taze fasulyem var ve 4 adet kabuğu soyulmuş domatesim var. Hepsini güzelce doğrayacağım. Hepsini bu büyüklükte doğruyorum. Siz fasulyelerinizi istediğiniz şekilde ve istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Daha önce iki yöntemle taze fasulye tarifini paylaşmıştım. O tarife de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bütün fasulyelerimi bu büyüklükte doğramaya devam edeceğim. Ve doğramış olduğum fasulyeleri başka bir tabağın içerisine alıyorum. Bütün fasulyelerimi doğradım ve yıkayıp kabuklarını soymuş olduğum domateslerimi de yemeklik olacak şekilde doğrayacağım. Doğradığım fasulyeleri tencerenin içine koyuyorum. Ve üzerine yemeklik doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. Tencerenin ağzını bu şekilde kapatacağım. Domatesler hafif yumuşayıp suyunu bırakıncaya kadar daha sonra açıp karıştıracağım. Domatesler suyunu bıraktı. Şimdi fasulye ve domateslerimi iyice karıştırıyorum. Tencerenin ağzını kapatıp bu şekilde tekrar pişmeye bırakıyorum. Fasulyeleri ocakta çok fazla pişirmeyeceğim. Rengi dönsün ve domatesler yumuşamaya başladığında ocaktan alacağım. Fasulyeler yeterince pişip istediğim kıvama geldi. İçindeki domatesler de güzelce yumuşamış. Ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Fasulyelerin soğuması için geniş bir tepsinin içine boşaltıyorum. Fasulyelerin iyice soğuması için bu şekilde yarım saat kadar bekleteceğim. İyice soğumuş olan fasulyeleri eşit bir şekilde buzdolabı torbalarına dolduracağım. Fasulyelerinizin mutlaka soğumuş olduğundan emin olun. Yoksa sıcak bir şekilde torbalara doldurup buzluğa atarsanız ekşime yapar. Bütün fasulyelerimi bu şekilde torbalara dolduracağım. Torbaların ağzını kapatıyorum. Elinizde pipet varsa pipetle de havasını çekip vakumlayabilirsiniz. O şekilde daha az yer kaplayacaktır. Bu şekilde havasını çıkartıyorum. Ve fasulyeleri torbanın her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Bu torbayı da aynı şekilde kapatıyorum.
Aynı şekilde fasulyeleri torbanın her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Bu şekilde torbanın ağzını tamamen kapatıyorum. Bütün fasulyeleri buzdolabı torbalarına doldurdum. Bu şekilde buzluğa kaldıracağım. Çok lezzetli bir fasulye saklama yöntemi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Videolarımı beğenip paylaşmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup zil işaretine basmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.